Bir ara üstadımızı dedim ki çocukçasına gittim, dedim efendim sizi Urfa'ya götürmeye geldim. Dedi ki şimdi bana o zaman hep Kurdoğlu derdi. Dedi Kurdoğlu ben şimdi oralara gelsem böyle Suriye ayrı, Türkiye ayrı, ben buna tahammül edemeyeceğim. Barış, ikisini birleştirmeye çalışacağım. Dolayısıyla siyasete karışmış olurum. Onun için ben şimdi gelmeyeceğim dedi. Hakikaten bu mühim. Türkiye'nin ve Suriye'nin 800 küsur kilometre yan yana, o taraf ile bu tarafın milleti, halkı hepsi birbirine akrabadırlar. Hakikaten ben Suriye'ye çok gittim geldim, iyi biliyorum. Bu üstadımızın bu işaretleri inşallah şeylerini gösteriyor, işaretlerini gösteriyor. Ya inşallah ileride ikisi bir olur veya hatta bir gibi olur. Suriye'ye ben yakında kaldım orada. Oranın halkı hakikaten Türkiye'yi çok seviyorlar, Türkleri çok seviyorlar, hürmet ediyorlar. Ben oranın büyük büyük alimleriyle görüştüm yakında. 10-20 gün orada kaldım, yani çok yakında. Onlarla dersler yaptık, konuştuk şükür.